Merhabalar. Benim adım Ali Yeşildah. Ben Zeki Yeşildah ve Hasan Yeşildah'ın öz kardeşiyim. Ailenden küçüğüm. Ee, yaşadıklarımı, bana yapılan haksızlıkları anlatmak için size bir dizi video çekerek derdimi anlatmak istedim. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben bu videolarımda Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaben değil, aile büyüğümüz olan Tayyip abi hitaben konuşacağım. Onun için benim bu konudan dolayı sakın Cumhurbaşkanımızla nasıl konuşuyorsun? Tabii ki hakaret olmayacak. Yadırgamayın. Şimdi size bu videolardan parça parça Tayyip abi yaşadıklarımız, Tayyip abi yaptıklarımız, işte Zeki Yeşildağlı, Hasan Yeşildağlı, ben onların üçte bir ortağıyım. Bu ortaklıklarımız nereden başlamıştır? Hangi olaylarla başlamıştır? Ben işlerin kuruluşunda neredeyim? Ee, bir bakanla %50 ortaklık yaptım. Onu anlatacağım. Tayyip abiyle 50 milyon dolarlık bir tahsilat yaptık. Hatta tahsilat değil. Resmen adamın arsasına çöktük. Başka başka böyle öyle Olaylar var işte. Sizi çok fazla meraklandırmayayım isterseniz. İlk olaydan başlayalım. Tabii küçük küçük notlar da aldım yani. Ama küçük notlar. Antalya Havaalanı ihalesi. Sene 2007-2008. Arkadaşım Enis. Benim sosyal hayattan arkadaşım. İşte yemek yiyoruz. O zamanlar çocuklarım da yok. Bazen geceleri de çıkıyoruz dışarıya. Eğleniyoruz falan Enis de o zamanlar bekar. Enis bir gün beni aradı dedi, beni ofise bir gelir misin görüşelim dedi. Olur dedim, Enes geleyim dedim, ama Gittim. Enis, Çelebi Holding'in danışmanı. Çelebi Holding, havaalanı sürprizi yapıyor, havaalanı yer hizmetleri yapıyor. Bu işin en eskilerinden, Türkiye'deki ve uluslararası çapta havaalanları işletiyor. Enes konuya girdi dedi ki, biz dedi biliyorsun dedi, Antalya havalan işletiyoruz dedi. Havalan ihalesi dedi. Yeniden dedi, ihale çıkacak dedi, 15 yıllığına. Fakat dedi, bizim dedi, bu iktidar değişti dedi, iktidarla bir şeyimiz yok dedi. Bize dedi, ihalenin alınmasında dedi, danışmanlık yapar mısın dedi. Bununla da karşılığında dedi, sana dedi, biz dedi, konuştuk. 30 milyon dolar para vereceğiz dedi. 30 milyon dolar çok geldi belki siz ama yani havaalanı ihalesini duyunca küçük bir rakam olduğunu alacaksınız. Olur dedim, ne yapmamı istiyorsunuz dedim. Dedi ki, bizi dedi işletti, şu anda biz işletiyoruz dedi. Yani biraz dedi, dışlılar gibi geliyor dedi, kanalda bulamadık dedi. Sen bu konuyu dedi, Tayyip abiye ulaştır dedi. Oradan dedi, çözersen dedi, ihaleyi biz alırsak dedi, zaten de 30 milyon dolar. Bir para 30 milyon dolar, Büyük para yani. Bugün ev zaman 60 milyon, 600 milyon yapıyor, 600 milyon tabii, 600 milyon TL yapıyor bugün ev zaman. Onu da demeyiniz. tamam dedi, ben de seni dedi, yarın dedi, Canan Hanım'la konuşacağım dedi, Canan Çelebi. Çelebi Holding'in sahibi. İki kardeşler bunlar, babaları rahmetli olmuş. Arayacağım dedi, Çelebi Holding'i dedi, işte Holding binasında buluşalım dedi, işte şirket binasında. Tamam dedim. Sonra işte beni aradı. Yarın dedi. Üç gibi dedi. Ak merkez dedi. İşgüle'de dedi. Çelebi Holding'in işte beşinci mi altıncı katı dedi. Binası var dedi. Oraya gel dedi. Aşağıda kapıya ismini bıraktıracağım senin dedi. Tamam dedim. Gittim. İşte çıktım. Canan Hanım, ben, Enis'in eşi oturdu. Enis'in eşi Canan Hanım'ın okul arkadaşı, aynı zamanda holdingde üst düzey yönetici. Aynı konuları işte Canan Hanım, Enis ben Enis'le konuştuk falan. Tamam dedim, ben dedim yardımcı olurum dedim. denelim dedim, elimden geleni yaparım dedim. İşte aynı teklifi da yaptı. 30 milyon dolar iyi para. Oradan ayrıldım. Sonra konuyu araştırdım. Konuyu tabii ki Mücahit Aslan takip ediyor. Mücahit Aslan kim biliyor musunuz? Yani siz de tanıyorsunuz basından falan filan tanıyorsunuz ama ilk dönemde Tayyip abinin adına büyük işleri takip eden, büyük ihaleleri yöneten kişi aynı zamanda AK Parti'de o kadar güçlü ki bazı bakanlar, eski bakanlar falan değil, onu görünce önünü yıkıyor falan yani. Parti acayip hakim yani. O kadar güçlü bir adam Mücahit Aslan. Tanışıyoruz. Mücahit'i aradım. Mücahit ne haber falan. Aa iyi ya falan. Sen ne yapıyorsun? İyi. iyi. Dedim ki görüşmemiz lazım ya. Nasıl görüşürüz? abi ben Ankara'dayım. Atla gel dedi. Gittim. O arada da AK Parti'nin genel merkez binası bitmek üzere. Dışarıda hala kontenör var. Sonra tuşlar atıyorlar. İşte Mücahit'le kontenörünün birinde görüştük. Mücahit'e durumu izah ettim. Dedim ki Mücahit. Bak böyle böyle bir durum var. Yine dedim bunlar dedim yani danışmada bu işe dedim sevk ettiler. 30 milyon dolar para alacağım dedim. Mücahit de orada bir şey yaptı. O, o iyi para aldı falan. Ondan sonra. Eğer dedim bu konuda dedim yani ben dedim ihalenin alınmasını sağlarsan dedim. Tabii sen de yardımcı olursan dedim tamam mı? Böyle böyle parayı verecekler bana. Sonra Mücahit şöyle dedi. Sen kimle görüştün abi dedi. Dedim ben direkt Canan'a mı görüştüm dedim. Abi dedi şöyle yapalım dedi, o zaman dedi. Bak dedi, ben sana açık konuşacağım dedi. Bu işte dedi yukarının işi. Yukarı kelimesi Tayyip abi demektir. Yani yukarının hakkı, yukarısı, yukarısı budur yani. E, para tura işlerinde budur yukarı kelimesi. Bu ihaleyi biz alacağız dedi. Tamam mı? Şöyle yapalım dedi. Sen dedi bize dedi içeriden dedi bilgi getir. Tamam mı? bizim bu ihaleyi beraber organize edelim dedi. Bu ihale bizim için çok önemli dedi. Ee, senin 30 milyon dolar bize dedi. Ya dedim ki ayıp olur dedim ya. Enes çok eski arkadaşım dedim yani falan Abi dedi bunlar ihaleyi alamayacaklar dedi. Sen de 30 milyon dolarına bak boş ver dedi. Ee, kabul etti. Ama öyle hemen kızmayın. Hemen öyle kızıp küfür etmeyin ya. Bekleyin sonunda bekleyin. Kabul ettim. Atladım geldim İstanbul'a. İşte Enes'in ofisindeyiz. Nasıl gidiyor? Tamam dedim, görüştüm dedim işte. Olacak gibi dedim. İşte konuşuyoruz dedim, daha konuşacağız dedim falan filan filan. Aa sevindiler falan dedim Ha Enes dedi ki bana önce. <laughs> Abi de sen de o teklifi öğrensene dedi. Bunlar dedi ne kadar teklif verecekler ya Yani bunu bir öğrenmesi dedi. Olur dedim. Şu sohbet esnasında ben işte Enis zaten arkadaşım. İşte eşi geliyor. Sürekli ben Enis'in ofisindeyim. Enis'in ofisi o zamanlar şimdi bilmiyorum tamlak nerede. Harbiye'de e, Hilton Otel'in karşısında ana cadde üzerinde San Sambana galiba veya adam da olmak eskiden kızısı. Onun yanındaki e, lisenin yanındaki binada 5. katta. Ben her gün orada yapılan. Teklifi öğrendim. 4 milyar dolar 5'e kadar falan çıkacaklar. Öyle bir rakam. Mücahit aradım. Ne haber dedim. İyi abi dedi. Görüşelim dedim. Abi atla gel hemen dedi. Konuyu biliyor çünkü. Ankara'ya gittim ben. Mücahit dedim. Böyle böyle dedim. 4 milyar teklif atacaklarmış dedim. 5'e kadar çıkma ihtimalleri var. Yapma ya dedi. Ondan sonra. Abi dedim. Sen şöyle yap dedi. Tamam mı? İyi oldu bunu söyledim dedi. Bize dedi. Bunların dediği yabancı partnerini öğrendi. Dedi. Şimdi bu ihalenin şöyle bir şartnamede maddesi var. Bu ihalenin Antalya Havaalanı'nın işletmesini alabilmen için bir tane uluslararası iş yapan yabancı ülkeden partner bulman lazım. Tek başına girip alamıyorsun. İhane şartlaması böyle. Tamam dedim olur gideyim dedim. Dur, dedim. İşte ben gene gidiyorum Enis'le görüşüyorum akşam yemek yiyoruz falan. Eşi geliyor tekrar falan i̇şte, Ofiste görüşüyoruz işte nasıl olacak nasıl bitecek falan. Daha sonra şöyle bir şey öğrendim. Çok önemli bir bilgi. Yabancı partner görüşmesini bunlar yani çelebolinik yaparken yaptığı görüşmeler fake. Esas gizli olarak başka bir partner arıyorlar. Bunun sebebi de şu. Çelebi bulduğu yabancı partneri gidiyorlar, ulaşıyorlar. İşte biz devlet adına geliyoruz. Bunlar alamayacaklar. Boşuna zaman tüketmeyin. Para tüketmeyin. Bundan sonra alamayacaklar. E tabi şimdi adamlarda uluslararası şirket. Ya yani Türkiye olmazdı, İtalya olur, Fransa, dünyanın her yerinde para kazanacak adamlar niye resketinden vazgeçiyorlar? Bu bilgiyi öğrenince ben tabi yani fake görüşme yaptıklarını Mücahit'i aradım. Mücahit bir aldım. Abi gel dedi. Dedim ki Mücahit bak böyle böyle bir durum varmış. Mücahit çok şaşırdı. Abi dedi. Onu dedi mutlaka öğrenmen lazım. Bak bu ihale var ya dedi. Benim için çok önemli dedi. Neden önemli? Onu da anlatayım. Mücahit böyle işleri yaptığı için Tayyip abi adına yani eğer böyle bir iki işte mantarlarsa adam mı yok? Tayyip abi onu alır başkasını koyar. Tamam dedim. Gideyim dedim. Gittim. Fakat öğrenemedim yani. Söylemediler. Ondan sonra geçiştirdiler falan filan. Mücahit aradı. Ne haber abi? İyiyim falan. Gelsene daha falan. Gittim. Ne yaptın dedi. Dedim ya amca öğrenemiyorum dedi. Yapma ya dedi. Bu bizim için çok önemli dedi ya. Ne amca dedi. Dedim şöyle yapalım ya. Ne kafanıza takıyorsunuz? İhale dosyasından dedim, evrak alalım. ihaleden e eleyelim dedim ya eğlensin. Olur mu abi dedi ya. Otopark ihalesi bu ya. Kıyamet kopar dedi ya. Milyar dolarlık ihale dedi yani. Türkiye'nin en büyük ihalelerinden birisi dedi. 15 yıllığına kiralanacak tekrar. Havaalanı şirketi. Sen dedi git dedi, ne yap yap onu öğren dedi. Ondan sonra ben tekrar geldim Hizam'da işte sanma Sürekli Enes'le görüşüyoruz, konuları konuşuyoruz işte falan. Enes tabii ki bundan bir para alacak danışmanlık ücreti olarak. Aradan bir zaman sonra tekrar Mücahit'le telefonlaştık, bir araya geldik. Ne yaptın abi dedi. Dedim yok bu konu. Tamam dedi şöyle yapacağız dedi. Senin formülü yapacağız dedi. Ben de ile konuştum dedi. Çağrı yok yapalım diye söyledi Tayyip abi. Onu yapacağız dedi. Ama dedi, senin dediğin gibi yani kıyamet kopacak diye bak göreceksin de basına basına düşecek bu E sen devlet izliyorsun ne olacak ki Dışar, dışarıda düşünün, devlet değil misin adam, yani öyle değil abi bu işler. O, o, o zamanlar şöyle, daha Türkiye'de hukuk işliyor, savcılar çalışıyor, polis işte gidiyor, kolluk bir olarak gerine getiriyor. Yani öyle her istediğini yapamıyorlar yani. Basın var, muhalif basın var falan filan. Biraz tedirginler yani. Sonra şöyle oldu. İhale yavaş yavaş yaklaştı. Ee, Mücadele biz yine görüşüyoruz sürekli. Gidiyorum, geliyorum ona. İşte Çelebi Holding'e de tamam hallediyoruz diyorum. İhale oldu. Çelebi Holding dosyada evvel eksikliğinden elendi. Yani imkansız bir şey. Niye imkansız biliyor musunuz? Bu tür büyük ihalelerin ülke menfaati vardır. Şayet dosyada bir hatanız varsa zaten ihale komisyonu, ilgili bakan ilgili bakan yani işte çağırır der ki böyle böyle bir durum var. Çünkü devlet kasası para girecek yani sonuçta. Yani böyle çay bahçesi, büfe, otopark ihalesi değil ki yani. Yok. 50 kişi girmiyor ki. Zaten hiç firma giriyor. Tav, Çeçen ee, Holding, Alman Frapo ile beraber. Bir de Çelebi Holding. Tam zaten o zaman Atatürk Havalimanı'nı işletiyor. Üç kişi giriyor. Çelebi'yi elediler. Ne oldu? İki kişi. İhale açıklandı. Çeçen olduk. İbrahim Çeçen ihaleyi 15 yıl işletmek üzere tam 3 milyar dolar aldı. 3 milyar dolar aldı. Tayyip abi televizyonlara çıktı. Şovunu yaptı. Şöyle dedi. Görüyor musunuz dedi. Nereden nereye dedi. 3 milyar dolar. 3 3 satmadık ha. 15 yıl sonra gene devletin bunu işte çek dedi bunlara vermedik dedi. Aradaki 1 milyar doları Tayyip abi indirdi. Yani. Ben de 30 milyar dolar gelecek bekliyorum sevinçliyim. Mücahit beni aradı. Abi dedi. Bu iş dedi basına düştü dedi. Tamam mı? Şimdi şöyle yapacağız dedi. Biz dedi savcısı tarafından el er koyduracağız dedi dosyaya. Sen yalnız bunlara bir avukat gönder dedi. Biz dedi gönderirsek dedi. Yani olmaz Biz nasıl göndereceğiz? Sen zaten burada içeridesin dedi. Ama dedi, Ankara avukatı göndermem lazım. Olur olur dedim ya. Çıktım oradan. Ankara avukatlarından Kemal Şahin var benim arkadaşım. İşte, avukat Kemal Şahin bürosuna gittim. Kemal dedim böyle böyle bir durum var dedim. Tamam mı? Senin gelip dedi. Ben seni çağıracağım İstanbul'a. Cevap Canan Hanım'la görüşeceksin. Tamam dedim. Ne zaman çağırsan gelirim dedi. Ali dedi. Ben ne zaman çağırsan gelirim dedi. Döndüm. İşte moraller bozuk. Yani Çelebi alacağından o kadar emin ki Antalya'da işte Kulüp 29'un Antalya'daki kulübünde kale içine inerken öyle bir yer. Yani aldıktan sonra kutlama partisi listeleri hazırlıyorlar. Yani ihaleyi alacaklar, listeler hazır, orada parti verilecek. Ben dedim ki bak böyle böyle bir durum vardı. İşte orada dedim yani bu şeye hakim dedim. Bir arkadaşım var. Avukat Kemal Şahin. O dedim yani eğer müdahale ederse bunu hemen durdururuz dedim sıcağı zıcağına. Şey dedi ki Enis Tamam Ali'cim dedi ya. Ben dedi e, Canan'la görüştük seni arayayım dedi. Tamam dedi. Moraller bozuk tabi. İsyan ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Evrakın eksik. Yani olacak şey mi ya bu? Ondan sonra Enis beni aradı. Gün içinde aradı. Ali dedi o arkadaşı şey yaptığına gelsin dedi. Tamam dedim olur dedim ben Kemal'i aradım işte. Kemal ertesi gün e, davaları var. Akşam geldi. Enis'in evinde nerede? Kuru Çeşme'de. Yani işte bebeğe gelmeden, Arnavut köyünün Kuruçeşme'de Kuru Çeşme'de. Enis yıl dairesinde oturuyor. Enis Enis'in bir akşam toplantı yaptık. Ben, avukat Kemal Şahin, Enis. Eşi yok evde. Ondan sonra. Kemal Şahin dedi işte ben dedi, tamam dedi, hallederim dedi, plan dedi falan dedi. Enis de dedi ki yarın ben seni dedi, e, o zaman dedi, Canan götüreceğim dedi. Canan Hanım dedi, işte konuşursunuz dedi. Bu iş dedi, alın dedi. Ertesi gün ben katılamadım o toplantıya. Kemal Şahin, Enis, işte AK Merkez'de gene İşkule'de Çelebi Holding'in binasına gittiler. Görüştüler, anlaştılar. Fakat daha sonra şöyle oldu. Vazgeçtiler Kemal Şahin'den. Kemal Şahin çünkü ee, daha genç bir arkadaş. işte o zaman da 35 yaşlarda, 40 yaşlarda ya da 35 yaşlarda falan yani. Tabii Çelebi Holding'in hukuk bürosu var, anlaştığı, konuştuğu, beraber olduğu bir sürü hukukçular var, profesörler falan. Onları tercih ettiler. Onlar da yoluna devam ettiler. Aradan işte böyle bir 6 ay falan geçti. 6 ay sonra şöyle oldu e, ee, açıklama yaptı. Ya e de mahkeme. Dedik, biz araştırdık, baktık, inceledik enini boyuna. Her şey normal dedi. Bir şey yok dedi. O arada işte Çeçen öldük zaten e, Antalya havalarını aldı, işletiyor, devam ediyor falan filan derken yani şöyle oldu Tayyip Ağabey'in deyimiyle, atı alan üst geçti. Ben şöyle bir not almak. Çok evet, Atalan geçti. İşte ben neyi bekliyorum? 30 milyon dolar. Deyip, o gün de para, bugün de çok iyi para. Benim 30 milyonlar şöyle oldu. Tayyip abiden gelecek. Mücahit öyle diyor. Bu ay gel geliyor, öbür ay geliyor, öbür ay geliyor, öbür ay geliyor. Aylar bitmedi, benim 30 milyon gelmedi. Eminim ki şöyle oldu. Çünkü bu işlerde o çok oluyor yani AK Parti'de çok oluyor bu işlerde tamam mı? Benim 30 milyon dolarla Mücahit indirdi. Tamam mı? Ben şimdi ne diyeceğim Tayyip abiye? Versene kardeşim parayı diyince mi var mı yani? İşte bir şansımız yok. Ondan sonra benim 30 milyon uçtu. Ha çok önemli değil. Yani bir gün alırız yani. Ben, benim mantığım şu. Ben yani yeter ki borcum olmasın, alacağım olsun. Bir gün şartlar oluşuyor. Geri döner, bir şey olur, bir şey olur. Yani, tır, Alırım şimdi bu video böyle. Ben size başka videolarda da anlatacağım. Bu videoda anlatmak istediğim şu. Tayyip abinin en büyük özelliği şudur. En büyük özelliği şudur. Sizin paranızı çalar, tamam mı? Size kendini alkışlatır. Bravo! Bak havaalanında 1 milyon dolar indiriyor. Televizyon diyor ki, görüyor musunuz? 3 milyar dolar. 3. Nereden? Nereye diyor? Ya diyor, satmadık ha diyor. Ecebe indirdiğim 1 milyar dolar ne olacak? Bunu kimse bilmiyor ki. Evet. Şöyle yapıyoruz. Şimdi ilk, hoşça kal diyoruz. Bunda şaşırmış olabilirsiniz. Diğer videolarımda daha çok şaşıracaksınız. Hatta benim şöyle bir tavsiyem var size. Yanınıza leğen, kova veya bir poşet bulunduğu, size öyle şeyler anlatacağım ki, kusacaksınız, mideniz bulanacak. Peki ben bunları niye anlatıyorum? Onu da anlatacağım. Merak etmeyin. Hoşçakalın.